Sevgili takipçilerim, hepinize iki bin yirmi beş yılının son cuma gününden merhaba. Hoş geldiniz kanalıma. Umuyorum yeni yıl tüm güzellikleriyle gelir. Sağlıklı ve bol kısmetli bir yıl olur. Dedikten sonra fazla lafı uzatmadan dilde dileğiniz, gönülde muradınız olsun deyip fincanınızı açıyorum. Bu arada yeni bir fincanım hediye geldi bana. Hemen onunla bakmak istedim. Oo, neler çıkmış böyle. Bir, bir kargaşa var. Bir göz çıkmış hani ortasında. Ve yine bir e, geçen falda da çıkmıştı sanırım. Pek hatırlamıyorum ama bir de palamut çıkmış bu e, palamut e, ağacının meyvesi olur ya, bazı yerlerde pelit de derler ona. Bu e, bununla birisi şey yapıyor. Bunun aslında e, bir şeye yaradığını zannetmiyorum ama hayvan yemi olarak kullanılır. Özellikle de sincaplar ve doğal yaşamda olan hayvanlar bunu yer. Ama onun dışında insanlar için yani çok gerekli bir şey değildir. Yani insanların işine yarayan bir şey. Sanki yani burada birisi boş şeylerle, yani e, işe yaramayacak şeylerle uğraşıyor. Bir kargaşa var. Ee, bir, bir bayan birisini böyle hani bebekler doğduğunda ayaklarından tutup aşağı sarkıtırlar ya, o şekilde. Ama bu yeni doğan bir bebek değil. Bir kişiyi böyle baş aşağı tutmuş sırkalıyor. Bir şeyler sorguluyor veya da hani bir şeyler aranıyor sanki. Ya birisi e, bir konuda suçlanıyor. Hani ters çevirip hani ceplerini boşaltma, hani bir ne bileyim hadi sırkalama, bir ters çevirme var. Birisi de böyle sanki dökülenler topluyor. Ee, Bu kişi kimse zayıfça da birisi ama yani ya böyle hani aslında suçu olmayan gibi birisi gibi size duruyor da o kişi, o ayağından tutan kadın kimse yanlış kişiye çatmış. Yani e, aslında araması gereken, yani o o sırkalaması gereken kişi o değil. O onun son farkına varacak yani, çünkü arkasını dönmüş bir kaçan bir kişi var. E, kafasıyla da dönmüş bakıyor yani, farkına varacak yanlış kişiyle uğraştığının. Yanlış kişiyle uğraşıyor bu, bu kadın. Yani birisini, birisi boşu boşuna suçlanabilir yani. De anahtar deliği çıkmış, bir şeyler e, aydınlığa çıkabilir. Dediğim gibi yani bu bir kişinin suçsuzluğu ortaya çıkabilir. Bu suçsuzluk hani aile içinde de hani suçlanmış birisi olabilir. Veya da hani böyle e, kanunla alakalı bir şeyde de suçlanmış bir kişi olabilir. Yani iyice hani ters çevrildiği için e, tepe taklak edilmiş, her şey aranıyor. E, bu kanunla da alakalı olabilir ama yani suçsuzluğu kanıtlanacak gibi gözüküyor. Ama asıl suçlu yani sanki kaçıyor. Dediğim gibi burada da yine böyle palamut şeyi yani bir bazı bazılarınız aranızda sanki işe yaramayacak yani bir birilerinin işine de yaramayacak boş işlerle uğraşan birisi var ama bir de kelebek çıkmış. Ee, yeniliğe e, yorarım ben kelebeği hani şeyden e, bir tırtıldan sonra bir kelebek olur yani yeniliğe, değişikliğe. Ama bu değişik zaten kelebek de biraz şey çıkmış yani biraz karanlık gibi çıkmış. Tam aydınlık çıkmamış. Ya bu e, şeyin yeniliğin hakkını verim, veremeyecek biri var arasında. Dediğim gibi bir tane de palamut meyvesi çıktığı için işe yaramaz yani pek e, işine yaramayacak şeylerle meşgul olabilir yani bir kişi. Boş şeylerle uğraşmak.
Bir iki rakamı çıkmış burada. Bir rakam daha çıkmış. Bir dört var. Bir var. Bir de iki çıkmış burada. dört, bir, iki. Ee, bir de bir bayan çıkmış. Genç bir bayan gibi ama çok gülümsülüyor. Gülüm, gülümseyerek çıkmış. Sanki yani bu dört bir iki ile alakalı bir şey olabilir ama bir de şöyle döndürdüğüm zaman bir de üç var o dördün. üç, dört, bir, iki. Ee, birisine bir şans gülebilir bu rakamlarla ilgili. Çünkü çok güleç bir şekilde kafasını uzatmış. Yani inan, inanmaz şekilde bakıyor bu bu rakamlar, bilmiyorum artık e, neyi e, ifade ediyor. E, hani Türkiye'de de bir bilet alınca ona da artık inanç yok da, çünkü doğru yere gitmiyor zannedersem e, çekilişlerde yapılan çekiş, çekilişteki şeyler. Artık orasını bilmiyorum. Ama onun için de yani bir bilet alın demeyeceğim. Ama başka yerden bir şans gülebilir yani. Bir de bozulan bir şeyi tamir ettirebilirsiniz. Bir İngiliz anahtarı çıkmış. Yani hiç beklenmedik bir şey yani. Biraz koşturmalar var. Bir de tam yeni yıla yani <laughs> yılın son aylarında. Ama e, tamir olacak yani yapılacak. Çünkü İngiliz anahtarı e, aydınlık çıkmış yani yapılacak. Öyle onarılmayacak bir şey değil. Bir el çıkmış böyle çok yakında bir şeyi gösteriyor. Böyle şöyle yaparlar böyle aynen böyle çıkmış. Ee, size birisi bir şey söyleyebilir, yön gösterebilir. Ve bu aydınlık bir yön yani birisi size bir şey hani e, bir konuşma arasında da bir şey söyleyebilir. Onun için yani e, duyduklarınızı biraz önemseyin, duyduğunuzu, gördüğünüzü şu sıralarda çünkü yakınlarda çıkmış ve bu el böyle gösteriyor ama bir yandan da böyle güler gibi çıkmış. Yani yüzünüzü güldürecek bir şey e, size birisi yardım edebilir, bir yön gösterebilir. Bu bir işle alakalı olabilir. Der mesela şurada şey var, gidip orada çalış. O hani eleman alıyorlar veya da size referans olabilir bu kişi.
Birisinin bir dileği var ama bu kişi kimse yani o dileğini gerçekleştirmek için de bir şeyler yapmıyor sanki o kadar. Yani yani biraz uzanmış böyle hayal kuruyor. Bir dileği olsun istiyor ama bir çabada göstermiyor. E, bu yine bu şeylerle olabilir yani bir kişi umudunu e, bu piyangoya şuna buna e, bağlamış olabilir yani oradan bir şeyler çıkar diye. Yani rakamlarda çıkmış gülen bir yüzde çıkmış <laughs> belki de olur bilmiyorum yani ama hiçbir şey de yapmıyor yani o yattığı yerden bir dileği var. Ol, olmasını istiyor sanki hayali var. Ama şeyde hani bir adak adak yani dilek olarak söylüyorum bunu. İlla ki bir koç falan ya da olması gerekmiyor. Koç koyun neyse adadı. Ayağa kalkmış. Belki de dilediği olacak. Dediğim gibi yani burada rakamlar şeyler çıkmış. Burada bir de S harfi çıkmış. İsminde S harfi olan birisidir. Bol bol da harf çıkmış. S, A harfleri baya bir, bir yazılar çıkmış ama onları şöyle birazdan okumaya çalışacağım. Ee, dediğim gibi burada e, bir de oğlak kafası çıkmış. Yani sanki birisi hazırcı ya birisi bir şeyi e, yakınlardan bir yakından tanıdığınız birileri hani ya da siz e, belli bir e, kısmete e, ulaşırsınız ama onun otlakçıları da olabilir yani sizden e, nemalanan birisi de olabilir bu. Çünkü e, yani hani derler ya bir, bir, bir şey için hani harıl harıl çalışır, onun olması için çabalar ama bunda böyle bir uğraş yok yani. Bir de nankör gibi gözüküyor çünkü kedi çıkmış ama kedi burada sevimli göz, sevimli bir şekilde çıkmamış. Çok kurnaz bir şekilde gülümsemesi var. Yani nankör de birine benziyor. E, bu bir de oğlak çıkmış. İnat, e, oğlaklarda inat vardır yani. İnatçı, kendi kafasına göre yani hazıra konan da birisi olabilir bu kişi kimse. Dikkat edin etrafınıza diyebilirim. Bir de böyle yüksek topuklu ayakkabı çıkmış bayanlardan böyle mevkiye, mevkisi yükselen ya da iyi bir işe girecek olan olabilir.
Bol bol haberleriniz var. Göz aydınlıkları, haberler. Ya sanki birileri böyle koştura koştura biri acilen, yani beklemedik bir şey için koştura koştura bir yere gidecek. Adeta maraton koşar gibi o, o derece hızlı bir adım adımlar var. Bir de iki kişi el ele şey yapmışlar. Bu, bu kapı ağzında hemen yakın bir haber gelecek. İki kişinin bir sevincini duyabilirsiniz. İki kişi el ele şey yapmışlar, göz göze el ele. İki vakte kadar olabilir bu. Çok yakın çünkü iki gün olabilir. Yani iki, iki ay sürer mi bilmem ama iki, iki gün iki hafta çok yakın fincan ağzında çıkmış. Böyle iki kişinin bir sevincini duyabilirsiniz. El ele tutuşmuşlar. Dediğim gibi yine burada yüksek topuklu bir ayakkabı çıkmış. Ee, bir mertebe yüksekliği, bir e, e, bir de rahat bir koltukta oturan bir insan figürü çıkmış. Ee, dediğim gibi yani bir birisi güzel bir mevkiye geçebilir aranızdan birisi. Mevki yükselmesi ve hatta böyle o oturan kişiye de bir sanki bir hediye bir şey veriliyor. Sanki bir hani yükseldiği için bir hediye gibi bir şey. Gülen de bir yüz çıkmış. Yalnız bu mevki yükselecek ama büyük de sorumlulukları var. Birisi e, şöyle diyeyim, iki kişi bir şeyler konuşuyor da bir kişi de hani sanki bir kişi hakkında konuşuyorlar bunlar. E, birisi bu işe burnunu sokuyor.
Yani kulak misafiri oluyor. Yani karışmıyor da yani burnunu sokuyor dedim, hani böyle kulak misafiri oluyor, geriden bakıyor. Ee, zarar olacak mı derseniz hayır, zarar olacağı gibi de gözükmüyor ama e, şimdi olmayabilir de ileride bir onun eline bir fırsat olabilir bu konuştuğunuz. O yüzden hani biriyle bir şey konuşurken etrafınızda başka birilerinin olmadığına dikkat edin. Çünkü bir dostunuzla böyle bir görüşmeniz var, konuşuyorsunuz. Sanki birisi de orada dinliyor yani, bir şaşıran yüzler de var. Yani bir kulak misafiri bir burnunu böyle sokmuş iyice. Birileri duyacak bunu yani. Onun için dikkatli olun. Bir de bir erkek figürü çıkmış. Bu kişi elleriyle bir şey yapıyor. Ama çok temiz yani bir uğraştığı bir şey var. E, geriye de dönüyor. Yani sanki bu kişi bir şeyler unutmak istiyor. Başka bir şeylere e, e, aklını takıyor ama bir taraftan da geriye bakıyor. Geriyi unut yani geride bıraktıklarını unutamayan birisi var sanki. Ama önü yani her ne iş yapıyorsa açık. Bir B harfi çıkmış burada. İsminde B harfi olabilir. Şimdi aydınlık güzel kapılarınız var. Bir e, sanki bir muradınız varmış. Boynunu sanki bir ipe geçiriyor. Yani muradı olmadı. Yani <laughs> affedersiniz ama yani böyle boynunu hani bir ip, intihar eder gibi böyle hani muradım olmadı artık. Yani intihar etmesi yani öl, yani kendisinin şeyini e, kafasını oraya şey yapması çengelle çünkü bir ipe doğru boynunu uzatıyor. Muradım olmadı diye. Yani o muradını öldürmesi şey yani artık o e, istediği şey neyse artık ondan vazgeçmesi var birisinin. Vazgeçip e, başka e, şeylerle uğraşacak bu kimse.
Ama aslında e, bu muradı için de başka, yani yanlış yerlerde, e, daha doğrusu yanlış kulvarlarda yarışmış diyeyim. Çünkü arkası öyle aydınlık ki yani görmediği, gözden kaçırdığı bir şey var yani bu muradının olması için ama e, olmadı diye de o muradını yani atın kafası yani ipe geçmek üzere. E, o yüzden şunu söyleyeyim, yani eğer bir dileğiniz var da olmasını istiyorsanız etrafınıza hatta bir geri dönüp bir bakın yani e, neleri kaçırdım diye şöyle bir sorgulayın. E, hani bir imkanlar geldi mi? Onları nasıl değerlendirdim? Bana, benim işime yarar mıydı? Çünkü çok aydınlık gözüküyor. Yani aslında gelmiş, ayağınıza gelmiş ama siz ya bunu görmediniz ya da küçümsediniz. Ya da dediğim gibi hani istediğiniz gibi değildir de başka şekilde gelmiştir. O benim istediğim değil demişsinizdir. O yüzden de sanki vazgeçiyorsunuz bu e, muradınızdan, dileğinizden neyse. Dediğim gibi yani vazgeçmeyin yani <laughs> bence o kadar yani e, bazı şeyler hemen olacak diye bir şey yok ama biraz çaba gerekli. Bir de iyi görebilmek, e, hani büyük resmi görebilmek önemli. Dediğim gibi çevrenizde konuşulanlar da vardır. Hani şuraya git şöyle yap. Hani e, önerilerde bulunanlar var gibi de yani olmuş. E, onları da biraz e, kulak ardı etmeyin bence. Bir de şans tavşan çıkmış burada. Bir birinize bir şans var. Yani oturmuş. Dediğim gibi yani birinizin bir şansı var ama yani sanki yanlış kulvarlarda, yanlış yerde, belki yanlış iş, belki yanlış meslek. Bilmiyorum yani. Bir e, şey çıkmış burada. Bu Çinliler mi? O taraflarda böyle uzun sakalla böyle yere yere kadar sarkan sakallı olan bilge kişiler var ya, öyle bir şey çıkmış burada. Ee, karşısında da e, birisi var. Ee, Ortada birisi var. Öbür tarafta da başka birisi var ama e, böyle iyi giyimli, yani bilir kişi gibi, yani iyi bir kişi gibi gözüküyor ama kafası yılan gibi çıkmış. Siz on, siz ona yönelmişsiniz. Yani daha doğrusu bir oraya buraya hangisine inanayım gibisine. Yani bence öbür hani o yılan gibi olana iyi, belki üstü başı iyi gözüküyordur. Hani dersiniz hani e, bu kişiden zarar gelmez, düzgün giyimli, hani düzgün insan. Diğeri ki öyle değil. Biraz salaş, sakalları falan bıyıkları şey yapmış. Ee, ama bilge kişi yani bu daha e, onun giyimine, konuşmasına ya da şeyine bakmayın. O da kuş şeklinde çıkmış ama öbürü de kuş şeklinde ama birisi daha böyle e, takım elbise gibi hani böyle daha e, e, şey gibi yani e, düzgün giyimli. Yani yanılıp şaşmayın giyimine, kuşamına, sözlerine. Ağzından güzel laflar çıkıyor. Ama diğeri hani diğeri size yardım olacak kişi. O düzgün giyimli şey ağzı ya laf yapan değil. Onlar sizi yanıltmasın. Yani güzel de bir yol öğren önerecek bu size. Güzel bir yol açacak bu bıyıklı şeyli bilge gibi çıkmış kişi. Ee, bir şey bir şey bulmuşsunuz. Onu inceliyorsunuz iyice böyle tek gözün kapalmış bir gözde böyle hani şey gibi böyle yakından gözüken camlar olur ya, aynen onun gibi öyle bakar gibi böyle mikroskop gibi bir şey inceliyorsunuz. Ee, belki bir fırsat geçti elinize, iyice detaylarına bakıyorsunuz, inceliyorsunuz ama aydınlık bir şey, çok güzel, yolda açık yani. İşe yarayacak bir şey. Bakalım tabakta ne çıkmış. Hanenizde bir kalabalık var. Bir toplantı. Belki yılbaşında bir kalabalığınız olabilir. Toplanma ailede. Ee, şaşırmış, çok şaşırmış bir yüz. Ee, sanki beklemediğiniz bir insan gelecek haneye. Hiç ummadığınız, beklemediğiniz, belki de yıllarca görmediğiniz birisi. Yani gözler böyle faltaşı gibi açılmış yani inanılmaz bir şekilde. Yani belki de yıllardır hanenize sırt dönmüş bir kişi bu. Kapınıza gelecek.
Dediğim gibi hane kabalık, kalabalık ve e, bayağı da bir telaş var. Bir kalp ters dönmüş. Birisi yani kalbini kapatmış, e, ters dönmüş. Yani birinden umudunu kesmiş. İki kişi de sırt sırta yani e, ayrılmış iki kişi var. Birbirinden umudunu kesmişler. Yani ikisi de Nuh diyor, peygamber demiyor. Sırt sırta dönmüşler. Yani artık arasında aralarında sevgi neden bir şey kalmamış diyeceğim. Çünkü birisi de yani sırt sırta dönmüş ama şöyle bir geriye dönüyor ama öbür tür öbürü hiç bakmıyor, oralı olmuyor yani artık ondan geçmiş. Bir göz var. Dikkat edin. Nazara, göze, söylediklerinize. Dışarıdan böyle, böyle şey e, hani böyle gözlerini kısıp da böyle dişlerini çıkarırlar ya, böyle sanki bir husumetli birisi var dışarıdan haneye doğru bakıyor. Çekemeyen birisi var sanki. Haneden çıkacak birisi de olabilir. Yüklü bir şeyle gidiyor. Bu kişi yani ya tayini çıkıp gidebilir ya da başka bir yere hani e, gitmeye karar vermiş olan birisidir. Evden ayrılan birisi olacak. Evet. Bakalım. Dileğiniz olacak mı diyeyim. Biraz daha suyunu akıtayım. Olacak. İnşallah olacak da biraz vakti var. Biraz çabuklaştırayım mı acaba? Ama ı-ı. Ne kadar sırkalasam da gitmiyor. Daha vakti var. E, olacak. Yavaş yavaş olacak. Yani vakti var. Ama olacak. Gidiyor yavaş yavaş.
Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Senenin son cumasından. Umarım mutlu bir e, e, yeni yıl olur. E, gülümseyen yüzler olur. Artık ne diyeyim, seneye görüşmek üzere. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. iki bin yirmi altının cumasında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.